Herkese merhaba arkadaşlar, Rose'un köpeği var ve ben de bugün size köpeği hakkında veya ve benzeri bilgiler vereceğim, öyleyse videoya geçelim. Hank bu yıl lüks Noel hediyeleri aldı. yirmi üç Aralık'ta Hank'in Saint Laurent'ten Noel hediyesiyle birlikte yeni fotoğrafları Instagram'a yüklendi. Paylaşımında teşekkürler Anthony ve Saint Laurent, size mutlu Noeller Hank şeklinde yazdı. Süperstar yavru hediyeleri Rose'nin marka elçisi olan Saint Laurent'ten aldı. Hank yumuşak derinden bir evcil hayvan taşıma çantası ve yemeği için iki mermer kase aldı. Hayranların ayrıca dikkatini ürünlerin fiyatını çekti. Markanın resmi web sitesine göre çanta üç bin iki yüz elli U S D, kaseler büyük boy olmak üzere altı yüz doksan U S D. Hank Aralık ayları başlarında Blackpink'ten Rose Hank için bir Instagram hesabı açtı ve bir aydan kısa sürede hesabı yedi yüz yetmiş beş binden fazla takipçi topladı. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz neler? Yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.